Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gad zaharat fi kalbi. İmam Rabbani buyuruyor ki, Gad zaharat fi kalbi. Benim kalbimde zahir oldu. Muhabbetun li cenabikum. Sizin tarafınıza bir muhabbet oldu. Min müddetin medidetin. Uzun bir zamandır. Hem de gayrar irtibatillezî tehakkaka sâbikan. Önceki muhabbetten de çok farklı bir muhabbet oluştu size karşı. Fenahnu meşgulûne bi duâikumul hayri. Fenahnu biz meşgulûne, meşgulüz bi duâikumul hayri. Biz size hayır dua ile meşgulüz. Hem de min zahril gaybi. Arkanızdan yani gıyabınızdan size hayırla dua ediyoruz. Bila ihtiyarı. İstemeden elimizde dua ediyoruz. Bir hoca efendi vardı. Öyle derdi. Benim bir tane talebem vardı diyor kendisi. Efendim o kadar çok diyor böyle efendim çocuğa karşı olan diyor gönlüm o kadar farklıydı ki diyor. O kadar yani ona diyor namazda secdeye gideyim o çocuğa diyor gayri ihtiyarı dua ediyor. Ve diyor ki 16 kişiydi başladılar. 16 kişi başladı o çocuğun grubunda diyor oradaki hoca efendi. 16 kişi başladı. 16 kişi içinde sadece o çocuk hoca oldu ve şu anda görevde diyor. Çok acayip. Gayri ihtiyarı dua edebilmek arkadaşlar. İşte ehlullah'a da öyle sevilmek çok mühim. Esasen bakarsan hepimiz bunu istiyoruz değil mi? Sevilmek istemiyoruz. He? Biz çocuklara deriz ki çocuklar efendim ya bu çocuk işte falancayı kıskanıyor. Bizim şimdi ufaklık onun ufaklığını kıskanıyor. Baktım 2 gündür gülmüyor yani. Diyor onu diyor hastaneye bırakalım diye. Hastaneden aldık hastaneye bırakalım diye. Maksat ne? Herkes sevilmek istiyor. Ya. Bizler de koca koca adamız. Biz de öyle sevilmek istiyoruz. Ama sevilmenin çaresi ne? İşte ondan bahsediyoruz. Evet, ben sana gayri ihtiyari size karşı dua ediyorum. Binaen ala tilkel muhabbeti. Bu muhabbetten dolayı. Ve haythu verede min seyyidil kainat ve mefkaril mevcudat aleyhi ve ala ali salavatu ve teslimat. Ve Resulullah Efendimiz'den şöyle bir hadis-i şerif varid oldu. Men ahabbe ahahu, kim ki bir kardeşini severse, Allah için bir Müslüman kardeşini severse, felyu'lim iyyahu, onu ona bildirsin.
Allah için olan sevgi karşı tarafa bildirilmeli arkadaşlar. Ra'aytu, ben gördüm ki inne izhar hubbi, benim sevgimi size izhar etmem evla ve enseb, en uygun ve münasip olan budur. Ve bihâzihil muhabbeti, İmam Rabbani 2000 yılın müceddidi, 70 bin tane ehlullah yetiştirmiş. Ulema ehlullah'ın ittifakıyla 70 bin tane ehlullah'ın reisidir o. 7 bin tane demiyorum ha. 70 tane, 700 tane demiyorum. 70 bin tane ehlullah'ın reisidir İmam-ı Rabbani Hazretleri. 2000 yılın müceddidi, el müceddidi el fithani diyoruz ondan bahsederken değil mi? Efendim, silsilede. 2000 yılın müceddidi. Öyle büyük bir zat. İşte o buyuruyor ki ben diyor seni seviyorum. Kime diyor bunu? Belki kendi müridine diyor. Ve bihâzihil muhabbeti, bir muhabbet sebebiyle nasıl? El muteallikati bi akrabain nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimizin akrabalarına olan taalluk eden bu muhabbet sebebi ile hasale fil yedi, benim elimde meydana geldi ki hablur racai tammi, tam olan bir kurtuluş ipi. Ben diyor o seyyidi, yani sizi Peygamber Efendimizin torunu olmanız hasebiyle seviyorum ya diyor. Artık gönlümde farklı bir efendim ümit var. Allah beni affedecek diye. Razakanallahu subhanehu. Allah bize istikameti ihsan eylesin. Ala muhabbetihim, bu muhabbet üzerine olan istikameti versin. Yani seyitleri, Resulullah Efendimizin torunlarını sevmek üzerine. Bu önemli arkadaşlar. Bizim buralarda o kültür pek yok ama işin şeyi temellerinden biri de budur. Bi hürmeti seyyidil beşer aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. Peki bunun arkadaşlar ehlullah'ı sevebilmek için şartlardan biri, ilk başta şunu düşünmek lazım. Acaba ben gerçekten sevmeye çalışıyor muyum? Sevmek için gayret edeceksin, aşık olmak için yalvaracaksın. İşin iksiri burada. Allah'a yalvaracaksın, Allah'ım beni dostuna aşık eyle diye. Hiç siz Resulullah Efendimiz'e aşık olmak için dua ettiniz mi? Hiç Peygamber Efendimiz'i böyle aşık olayım, o bana böyle aşık olsun, beni hatırlasın diye dua ettik mi arkadaşlar?
Hiç öyle bir şey aklınıza geldi mi? Bak neye rabıta ediyorsak onun etrafında dönüyoruz. Şu anki insanoğlunun şu zamana bakın, parayla, malla, mevkiyle sadece ve sadece mutmain olan bir hale geldik. Paramız varsa huzurluyuz. Öyle değil mi? Paramız yoksa huzur yok. Makamımız varsa, mevkimiz, konumumuz varsa huzurluyuz. O yoksa huzursuzuz. Bizi hayatta motive eden, hayatta böyle heyecanlandıran tek şey para, makam ve mevki. Ya da kendi arzu ve isteklerimizin olup olmaması. Kendi arzu ettiğimiz, istediğimiz şey ne? Misal, işte telefon, internet. Ben öyle deyince bana hocam bize laf sokuyor falan demeyin yani şimdi. Bu genel bir hastalık evladım. Bu genel bir hastalık. Hocam ben bir şeye bakmıyorum. Geç o hikayeleri sen. O hikayeleri geçeceksin. Efendi Hazretlerimiz, Efendi babamız öyle buyurdu ya. Efendim yani bu millet harama bakıyor. Harama bakmasından falan bahsedilince herkes melek oldu, biz yaya kaldık. Tam hatırımda değil metni de. Herkes melek oldu da biz mi efendim yaya kaldık şeklinde efendi babamızın kelamı. Adamı bozar arkadaşlar, bozar. Şu anda bizler huzurlu olmayı sadece bunlara bağlıyoruz. Paramız var mı? Efendim itibarımız var mı? Makamımız var mı? Bunlar bizi hayata bağlıyor. Yahut da arzu ve isteklerimiz. Mesela hafta sonu buradan çıkıyorsun. İstediğin bir hafta sonunu yaşamıyorsan, ne o istediğin hafta sonu senin? Arkadaşınla yazınsa istediğin gibi gezeceksin. İşte yeri geldiği zaman bir cızbız yapacaksın. Değil mi? İnternetin olacak. İşte oraya buraya gireceksin falan filan. Bunu yapamıyorsan huzursuzsun. Rahatsız oluyorsun. Darlanıyorsun. Neden? Çünkü seni hayatta motive edecek 2-3 kalemin var. Onların içerisinde seni motive edecek Allah'la beraber olmak gibi bir madden yok. Zamanın birinde bizim Havran'da, bunu bana anlatan Nurettin, Hafız Nurettin Hoca Efendi vefat etti. 4 ay 18 günde hafızını bitirmişti. Öyle bir adamdı. Çok yaşlıydı. Ben onun son zamanlarına denk geldim. O dedi, adamın birisi var dedi. Resulullah Efendimiz'i görmüş rüyasında. Resulullah Efendimiz elini uzatmış ama diyor Allah Resulü'nün elini öpmüş. Fakat elinde üzerinde tül perde var. Yani elini tam vermemişler ona.
Sormuş. Demiş ki neden acaba o zamanın işte hoca efendilerine, alimlerine niye böyle oldu diye. Bunun üzerine birisi demiş ki ona, senin demiş ya namazlarında ya oruçlarında kaçak var demiş. Sıkıntı burada. Ya namazlarında ya oruçlarında kaçak var. O yüzden Resulullah Efendimiz sana elini uzattı ama eli o yüzden perdeliydi. Ya elini verdirmezlerse sana, ya seni kabul etmezlerse. Bizim o koca cami var hemen Havran'ın o merkez camisi deriz biz orada. Orada kendine bir şalvar diktirmiş. Doktor kendisi, Allah alem öyleydi. 6 ay boyunca, ben öyle hatırlıyorum arkadaşlar, daha fazla da olabilir. 6 ay bir sene kadar da olur ama 6 ay diye. Orada yatmış, orada kalkmış. 6 ay boyunca 10 senelik herhalde kaza namazını kılmış adam. Devamlı. Kerahat vakitleri hariç devamlı kaza namazı kılıyor. Devamlı kılmış. Bitirmiş. Bitirdikten sonra Resulullah Efendimiz'i görüyor. Resulullah Efendimiz bu sefer elini tekrar uzatıyor ama bu sefer perde üzerinde tül yok. Kaçak olduğum böyle arkadaşlar. Bir yerde bir kaçağımız var. Efendimiz rabıtayı anlatırken buyuruyor ki, şu bilinmelidir ki mürşide yapılan rabıta, şeytan tarafından gelen vesveseleri kesmek ve seyr-i sülûke yani manevi yolda yürümeye vesile olsun içindir. Rabıta bir müridin mürşid-i kamilin ruhaniyetiyle beraber suretini kalp gözünle önüne getirerek hayal etmesi ve kalbiyle ondan yardım istemesinden ibarettir. Bakın bu önemli. Yardım istemek arkadaşlar. Yani kalbinle konuşacaksın. Gönlünle konuşacaksın. Mücerret suret değil. Ya gönlünle konuşmak. Onu yakalarsak işte rabıtayı yakaladık demektir. Bu hal bizi nereye götürür? Kalben Allah'la konuşmaya götürür. Nasıl Allah'la konuşacağız canım? Hoş, biz Allah'ı duymayacağız ama Allah bizi duyuyor da. Yani kalben Allah'la konuşmaya götürür bu bizi. Çünkü mürit yetiştirme, yardım etme, feyiz verme, kemale erdirme ve duyurmada Resulullah Efendimizin vekilidir. En iyi tevhid rabıta ile olandır. Tevhid dediğimiz ne? Kelime-i tevhid çekiyoruz ya. Ortaklıktan kurtulmak onun vasıtasıyla olur. Kalp rabıta etmeyince firar eder. Ne demek rabıta etmeyince firar eder Enes? Nereye kaçar? Eve mi kaçar?
He? Gazinoya mı kaçar? Denize mi kaçar? Nereye kaçacağı belli olmaz. Sen şimdi bir Allah dostunu düşünmezsen kalbin neyi düşünecek? Söyler misiniz bana? He? Neyi düşünecek? Bilmezsin ki. Nereye gidecek? Kadına mı gidecek? Atarilere mi gidecek? Oyunlara mı gidecek? PUBG'ye mi gidecek? Takçıya mı gidecek? Neye gidecek Muhammed Yusuf? He? Bir yerlere gidecek değil mi? İşte oralara gitmesin diye bizi ehlullah nereye bağlıyor? Rabıtaya bağlıyor. Evet. Kalp rabıta etmeyince firar eder, bir anda dünyayı dolaşır. Mürşide bakınca zaten Mevla ona parlıyor. Kalbini ona çevirince hemen Mevla'ya çevirmiş oluyorsun. Rabıta, müridin kalbinin gözüyle, hayal yoluyla mürşidine Mevla'nın aynası niyetiyle bakmasıdır. Şimdi içerisi karanlık olsa, tamam. Dışarıda ışık var, güneş var ama burada ne yok? Işık yok. Niye? Alt kat burası. Bunun bir kat daha altını düşünün. Ya da kıyıda köşede kalmış. Ama dışarıdan koca bir ayna tutuyorsunuz. Neye? Güneşe. Güneşe tuttuğunuz o aynayı da nereye çeviriyorsunuz? Buraya çeviriyorsunuz. Odanın içerisine. Sanki ne olur? Sanki güneş odanın içine girmiş gibi olur. Öyle değil mi? Ya güneş dışarıda. İşte rabıta da böyledir arkadaşlar. İnsan gönlünü Allah dostuna çevirdiği zaman da Mevla'dan gelen feyiz onun kalbinden senin kalbine akmaya başlar. Onun sebebiyle insan sünnet-i seniye yaşamakta kolaylık çeker. Eğer sen sünnet-i seniye yaşamakta kolaylık bulamıyorsak arkadaşlar, namazlarda bir kolaylık bulamıyorsak rabıtalarda biraz sıkıntımız var demektir. Ya da farklı yerlere rabıta ediyoruz demektir. Allah'ım o rabıtayı becerttirsin arkadaşlar. O duayı edin edin. Dua etmek acayip. O ellerimizi açtığımız vakitte Allah'a yalvaracağımızı unutmadan dua edelim.